Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yine fan sayfaları çok güzel bir anket yapmışlar. Arkadaşlar, farklı farklı Özge Yağız hayranlarının sayfalar tarafından bu anketler yapılıyor. Bildiğiniz gibi bundan önce de paylaşmıştım. Gökberk Demirci Özge Yağız arasında geçirilen anket ve ünlü çiftler arasında geçirilen anket. Şimdi ise ünlü oyuncular arasında Özge Yağız ve başka ünlüler arasında bu anket yapılmış. Arkadaşlar, görüyorsunuz kendinizde yine Özge Yağız birinci olmuş. Bu fan sayfaları tarafından her zaman söylüyorlar, onu sevdiğimiz için birinci yapıyoruz. Arkadaşlar, bu fan sayfaları tarafından geçiriliyor ve herkes bu oylamada oyun verebilir ve Özge Yağız'ı birinci yapabilir. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.